Manisa Büyükşehir Belediyesi hasta nakil ambulansı hizmetiyle desteğe ihtiyaç duyan dezavantajlı yurttaşların yanında olmayı sürdürüyor. Sağlık İşleri Dairesi Başkanlığı bünyesinde görev yapan uzman ekipler eşliğinde evinden alınan hastalar sağlık kontrolleri için randevu aldıkları hastaneye götürülüyor.
Merhabalar. Sağ olun annem. Sizler nasılsınız çocuğum? İyiyim. Yanlış mı?
Tedavileri tamamlanan hastalar daha sonra tekrar ambulansla evlerine bırakılıyor. Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin hasta nakil ambulansı 2017 yılında belinden rahatsızlık geçiren emekli memur Nurdan Gümüşbaş'a da destek veriyor. 3 yıldır Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin hasta nakil ambulansı hizmetinden faydalandığını söyleyen Gümüşbaş şunları söyledi.
2017'den beri rahatsızım, belimi kırdım. 7 senedir bu durumdayım. Son 3 sene temelli yatalak oldum. Son 3 yıldır faydalanıyorum. Çok memnunum. Çalışanlar, yani bana hizmet verenlerden, bu belediyelerin bu hizmeti vermesinden ve çalışanlarından aşırı memnunum. Anlatamam size. Anneciğim diyorlar, Nurdan teyzeciğim diyorlar, bir daha demiyorlar. 3 senedir hizmeti alıyorum. En ufak bir şey görmedim. Ya hata, ters davranış görmedim. Çok memnunum, onu söyleyeyim.
Manisa Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Dairesi Başkanlığı olarak 2024 yılı başından bu yana 864 kişiye hizmet verdiklerini söyleyen Daire Başkanı Erhan İnce şöyle konuştu.
Manisa Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Daire Başkanlığı olarak 864 adet Manisalı hemşehrimize hasta nakil aracımızda hizmet verdik. Özellikle evde yatalak durumda olan engelli vatandaşlarımızın sağlık tesislerine ulaşımı için bizleri arıyorlar. Yine profesyonel ekiplerimizle onları sağlık tesislerine götürüyoruz. Tedavisi tamamlandıktan sonra tekrar bulunduğu yere bırakmak suretiyle bu hizmeti veriyoruz. Tabii önümüzdeki günlerde hem araç sayımızı hem ekip sayımızı arttırmak suretiyle daha verimli, daha efektif hizmetlerimiz devam edecek. Bu süreçte vatandaşımızın en zor gününde ihtiyaç duyduğu andan itibaren bizler yanında olmaya devam edeceğiz. Hasta veya dezavantajlı engelli vatandaşlarımız sağlık tesislerinden faydalanmak için bizleri 444 99 45 veya 531 373 59 15 numaralı telefonları arayarak bizlere ulaşabiliyorlar.